Arkadaşlar merhaba. Bugün size küçük ormanımı göstereceğim ve sizin de evde bir minik orman yapmanız için neler yaptığımı göstermeye çalışacağım. Şimdi şu gördüğünüz ceviz ağacı, şu gördüğünüz de badem. Bunları nasıl ektiğimizi ve çok kolay bir biçimde bizim de evde bir orman üretebileceğimizi, hayattaki en güzel şeyin ağaç dikmek olduğunu unutmayalım diye yapıyoruz bunu şimdi. Öncelikle gördüğünüz gibi, çok da reklama girmesin, ne bulursam dikiyorum ben. İşte şöyle tutayım. Peynir kapları, yoğurt kapları, su kapları gibi. Altından delik açıyorum. Gösterdiğim gibi size şu anda. Şöyle ısıtarak. Onu zaten bildiğiniz için açıkçası yapmadım. Şimdi tek yapmamız gereken şey arkadaşlar, şunu da göstereyim size. Şu gördüğünüz badem ağacını dün şuradan çıkardım. Aynı böyle delmiştim altını. Burada büyüdü, kestim ve büyümek istediği için onu daha büyük bir kaba koydum. Şimdi yaptığımız şey çok basit. Öncelikle toprağımızı koyuyoruz. <laughs> Bir elimde tutup bir elimde video çekmek zormuş gerçekten. Sonra bu yeterli sanıyorum arkadaşlar. Şimdi de elimde bulunan kabuklu cevizler ve bademlerden alıyoruz. Bir taneyi seçtik. Yatay olacak şekilde koyuyoruz. Yani işin açıkçası sırrı bu. Yatay olacak şekilde koyuyoruz. Yatay olacak şekilde Bismillahirrahmanirrahim diyerek koyuyoruz. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. İstediğiniz duayı okuyabilirsiniz. Ve üstünü kapatıyoruz arkadaşlar.
Çok da dibe gelmeyecek şekilde koyacağız. Önemli olan o. Köklerini salsın aşağıya doğru. Burada şu dün kestiğimde kökler bayağı aşağıya doğru uzamıştı. Siz de zaten yaptığınızda göreceksiniz. Ve can suyumuzu ekliyoruz. Evet, şu an bir başlangıç yapmış olduk. Bir badem ağacı oluşturuyor. Bundan bir badem ağacımız oluşacak. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Şimdi de ceviz ağacı ekelim sizinle. Hemen aynı şekilde yaptığımız gibi yapıyoruz. Şimdi de ceviz ağacımızı ekelim arkadaşlar. Bunu herkesin yapması için çekiyorum bu videoyu. Bir sürü video izledim ben bunları ekmeden önce. Açıkçası çok zor videolar vardı. Çok basit, gereği yok. Koyuyorum yine. Aynı şekilde uzun uzadıya. Keşke toprak bulabilsek de bir sürü dikebilsek. Şimdi cevizimizi alıyoruz arkadaşlar. Ceviz. Yine aynı şekilde yapacağımız tek şey yan olarak dikmek. Yan. Lütfen bu dediklerimi unutmayın. Yan dikeceğiz. Yan koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yan koydum. Ve üzerine örtüyoruz. Ve yine can suyumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Evet, yeni ağaçlarımız hazır. Umarım sizler de yapıp çekersiniz ve ben çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler diliyorum. Mutlu, sağlıklı bir yaşam diliyorum. Gördüğünüz gibi burada ceviz ve bademi aynı kaba ekmişim. Şu an ikisi de çıkmış. Sizin de böyle olacak arkadaşlar. İyi günler diliyorum.